Evet efendim, herkese selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi İstanbul'a geldik, Kartal'a. İşte Tuğra ve Tayra kardeşimizle beraber oturuyoruz. Kahve, çay içtik. Ayıptır söylemesi. Buradan da Sancaktepe'ye geçeceğiz eğer mümkün olursa. Olmazsa direkt Beylikdüzü. Şimdi güzel bir sohbet geçti. Tuğra'ya da Tayra'ya da çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Mükemmel bir sohbetti. Kendileri işte <clears throat> eksik olmasınlar, geldiler, burada buluştuk. Yani anlatması zor. Kendileri bana hediyeleri oldu ama bu hediyeleri eve geçtiğimde sizlere göstereceğim. İnşallah eve <laughs> varırsam orada güzel bir video çekeceğim. Hem teşekkür amaçlı hem de sizlere o hediyeleri göstermek amaçlı. Muazzam hediyeler abi. Bayılacağız hep beraber. Bunun dışında başka bir şey yok. Tekrardan Tayra, canım benim, çok teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum. Tuğracığım, sana da çok teşekkür ederim. Sayın dostlar, şimdilik video bu kadar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.